Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Şu anda Gileboru dediğimiz Firavun meyvesinin diğer adıyla Firavun meyvesi. Hem bunun tanıtımını yapıyoruz hem de bunun hasatını yapıyoruz. Şöyle yakınlaşıp gösterdiğimiz zaman Allah'ın vermiş olduğu lütuflara şöyle baktığımızda gerçekten bir mucize olduğunu görüyoruz. Faydalarına geldiğimiz zaman 42 çeşit derde deva olduğu söyleniliyor. Vücutta yağ yakıcı özelliği, böbrek taşlarına, şeker hastalıklarına, kadınların lohusalık dönemlerindeki ağrılarına, kanser tedavisinde kullanılıyor ve birçok şeyde diyetisyenler de uzmanlar da kullanmayı tavsiye ediyor vücutta. Çünkü çok yağ yakıcı özelliği var. Vücuttaki parazitleri temizleme özelliği var. Bunun adı Gileboru. Yozgat Akdağ Madeni Davulbaz Köyü'nde üretim yapıyoruz. Tüm Türkiye'ye ulaşamayanlara kargo siparişi ile birlikte ulaştırmaya çalışıyoruz. Ben Selim Doğan. Teşekkür ediyorum.